Şu anda Diyarbakır gibi bir yerde kiralar 20-25'ten aşağı değil. Şimdi bir emekli en düşük maaş şu anda 20 oldu. Şimdi 20 bin dediğimiz eski parayla 20 milyar. Bunu kira mı ödeyecek? Bunu yiyecek mi? Elektrik, su parası vesaire. Neyi verecek? Yani bu vatandaş ne yapacak 20 binle? Ya da asgari ücret 28 binle ne yapabilir? Bugün Türkiye standartlarına göre kişi başı en düşük geliri 60 binden aşağı olmaması gerekiyor. Yani dedim ya, bugün normalde bugünkü Türkiye'nin durumuna baktığın zaman yani en düşük bir emekli maaşı 30 binden aşağı olmayacak.
Kira, elektrik, su, doğalgaz hariç mi, birlikte mi?
Onlar hariç. Eğer onları düşünürsen 60 bin dedim. Ancak 60 bin ancak geçimini yapabiliyorsun. Yani hani illa ben gülü gülistanlık yaşayacağım diye bir olay değil. 60 bin ancak kiranı, elektriğini, suyunu ve yani ayda da bir sefer kırmızı et alma şartıyla.
Emekli maaşları yetiyor mu?
Hayır babam, ne yetmesi? İnsanlar bitmiş vaziyette, ne yetmesi? Bir kira 20, 25, 30, 40 bin lira. Hangi emekli maaşı?
Peki insanca yaşamak için sizce bir emeklinin ne kadar ihtiyacı var?
En kötü 50 bin lira. Bir evin geçimi en kötü 100 bin lira para girecek. Milletvekili 450 bin lira alıyor, emekli 20 bin lira. Hangi adalet? Adalet nerede? Ben bir söyle ki yayılın tabiri değil. Hangi adaletten bahsediyor? Neyin adaleti? Sendeki can bende de var. Nasıl oluyor? 450 bin, 20 bin.
Valla yetmiyor.
Peki
Çocuklu ailelere yetmiyor. Eğer 40-45 üzeri olsa, doğa şey o aidatlar da şey olsa geçinir insan.
bir emekli için ya da bir insanca yaşamak için ne kadar bir ücret olması lazım?
Valla en az 50 lazım. Yani bizim ben esnaf olduğum için kendimi idare edebiliyorum ama emekli maaşıyla hem ev kirası ödeyip hem de yaşamını sürdüren insanlar vardır. Yani onlar için de olsa biraz çok iyileşmesi lazım.
Emeklilerin daha önceden aldığı asgari ücretten %40 fazla olan maaşları bugün %40 altına kadar düşmüştür.
Yani emeklinin kaybı %80'dir. Bu parayla geçinmek mümkün değil. Az önce söylediğim gibi arada oluşan %80 fark ilave edildiğinde bugün 20 bin lira alan bir emeklinin %80 fazlasını düşündüğün zaman 36-37 bin lira, hatta 40 bin lira üzerine maaş alması gerekiyor ki belki insanca yaşamaya yeter bir değerdir. İktidarların yaptığı azdan çoktan azaltıp aza verme taktikleri artık emeklileri bıktırmış durumdadır. Bu anlamda emeklilerin birliği, emeklilerin beraberliği, emeklilerin güç birliği tek bir örgüt çatısı altında birleşerek, ortak mücadele vererek insanca yaşama kavgasını devam ettirmeleri gerekir.
Sizce insanca yaşamak için ne kadar ücret gerekli bir emekliye?
Vallahi kardeş, insanca yaşamak için şu anın şartlarına göre 60-70 milyar ancak yetebiliyor. Ama ülkenin durumu da belli yani. 35-40 bin lira olursa yeterlidir bence şu an. Yeterli değil ama belki idare eder.
Ben emekli değilim, eşimden kalma. Eşim vefat etti ama yetmiyor. Bayağı bir zorlanıyoruz. Çocukların desteğiyle çok şükür yani iyiyiz ama hiç geçinemeyen, evi olmayan çok zorda. Valla bu zamanda yani en kötü ki en az kira 20'dir zaten. 1+1'ler olsun. En az 50. 50 bin anca yeter. Yani torunlarına, çoluk çocuğuna faydalı olamıyor bir emekli. Çocukların desteğiyle ancak onlar da ayakta kalıyor. Allah yardımcımız olsun.
Emekli maaşı yani yetiyor desek yalan olur. Yalnız büyük bir pandemi atlattık. Dünya genelinde artık pandemi gerçek miydi, yalan mıydı, doğru muydu onu tartışılır yani. Ama büyük bir krizden geçtik. Ardından 6 Şubat depremini yaşadık. Ülke ekonomisine 150 milyar dolar bir ülke ekonomisine 150 milyar bir maliyeti oldu. Yani sadece Erdoğan'a yüklemeyelim yani ekonomi şartlar ağır şey. Yani büyük bir pandemi yaşadık. Büyük bir deprem yaşadık. Yani ister istemez bir pahalılık var yani. Desek ki yok yalandı yani. Ama inşallah atlatacağız. Sabretmemiz lazım. Bekleyeceğiz yani. Yani ben de kiracıyım. 20 bin kira veriyorum. Ben iş göremez maaşı alıyorum. Elim engelli. İş kazası geçirdim. Ocakla benim maaşım oldu 41 bin TL. Yani az çok idare ediyoruz ama yetiyor desem yalandı yani yetmiyor. Ama dediğim gibi iki büyük felaket atlattık. Yani inşallah aşılacak bu günler. İnşallah geride kalacak. Biraz sabırlı olmamız lazım. Ülkemizi kötülememek lazım. Yani şu şartlarda en az bir emeklinin 50 bin alması lazım. Ama inşallah kademe kademe düzelecek diye umudumuz var.